He bir de alkol iç. Kurban etiyle içen mi alkolü?
Bana bana.
Daha yararlı faydalı vücuda öyle oldu mu?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah dersin.
Kulüp var mı?
En son namazını ne zaman kıldın?
Bir cuma.
Havaya üfleme. Havaya üfleme ama şuraya üfle.
Bayram namazı değil mi aga?
Aynen bayram namazı.
Oğlum bayram geçeli hani?
Hayır cuma.
Oğlum hangi?
Şey bayram namazı. Bayramın cuması.
Tamam da tamam.
Bayramın cuması mı?
Ha bayram. Hı.
Oğlum sen inat mı yapıyorsun?
Yok öğretiyor değil mi aga? Tamam tamam aga.
Buraya üfleyeceğim ama çocuk seni el hareketlerimle uyarmak istemiyorum. Buraya üfleyeceksin.
Azat et aga beni yapma be.
Azat edeceğim ben şimdi seni. Hayattan azat edeceğim ama.
Sen bu sefer senin benimkini almış.
Ha?
Benimkini almış.
Hiç başka bir şey düşünmene gerek kalmayacak.
Aslanım benim ya.
Osmanlı comeback diyecek bu masa. 3 tane yedik az önce ama <clears throat>
Senin şu Berat bir kere oynatacaksın ya.
Adam sağlam.
Osmanlı comeback.
Adam defansif oynuyor ya.
Aa göbek de oynuyor.
Yok benim göbek değil karın seviyor.
Demir arıyor
Bunun kaç para bu arada? Boş ver.
Böyle bir 10-15 tane çay söylesek aslında anca keser. Niye ezan okunurken çay söylenmiyor mu? Günde 24 saat ezan okunursa ne olacak? Çaycılığa istisna.
Amına koyayım ya. Ben hazır vereceğim.
Valla ona ben de baktım çözemedim tam.
Hayır. Yarrak gibi. Şöyle.
Ne güzel ki be.
Ben bile.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Doçay. Doçay.
Yok. Cengiz hamlesi çözeriz zaten. Burada inik bir iki. Göz. Tamam ya 5-2 5-2. Bende sıkıntı yok oynuyorum.
Aa senin bak herhalde. E oğlum ona niye yazdık ya Hasan ya? Bir kere evet yedik. Bir daha mı Hasan? Hasan bir daha mı? Bir daha bir daha bir daha bir daha diyor herhalde. Ona hani kontrol güzel de kankam. Çok güzel gördüm.
Arkada birini yatırdım ama.
Yapma haber altını. Vur vur lan. Ha bu ya.
Yapamadık be.
Bu ya.
Oğlum amına beynimi sik.
Vay ya Havertz orada aldı ha. O değil ya.
Oraya
Beynimi sikeyim. Vay.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah.
Hard dizilişe gelmiş Hasan abi bu sefer.
Hadi gör yukarıya.
Vay bak bu işlem benim defans yarılıp gidiveriyor ya.
Bilerek şut çeken
Benim defans, ben dizisi defans yapıyorum.
Ya senin dizi bir baktan bir şey ya.
Keşke Maradona'ya dedim uzun boylu bir adam sokardım orta
Bir kere düzgün diziş falan yapmıyorsun zaten.
Böyle şık.
Abi nasıl düzgün?
Orta tarafa Maradona yani uzun bir adam soksam Musiala'yı çok daha iyi iş görebilirdim.
Neresi düzgün aman abi. Kadroda düzen yok bir kere. Düzenli olur, bir istif olur. Bu düzen dediğimiz kavramı kadroda yok.
Aç.
Tam oyuncuların iyi eyvallah, ona bir şey diyemem. Ya oğlum topu.
Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Çek plase.
Aa, güzel şimdi.
Yani
Tamam dur çıksın.
Hakan Bey ne oğlum?
Maradona benim Maradona'm. İyi o zaman bunun plajası dengeli. Evet 10-12 tane şeker atın da ancak kendine geliyor. Evet 12 tane şeker çay içebilir misin?
Yiyemiyor değil mi?
Ama hep de övme istiyorsun ha.
<laughs>
Hiç aşağısı da kesmiyor.
Keserim abi.
Dondurma mondurma da işte. On dondurma yesek mi?
Alıştırdım mı?
Güzel kaçık.
Bıraktı onu.
Ya maçısını al.
Dondurma hüpletelim bir. Canım istedi kaç akşamdan beri istiyorum.
<laughs>
Kutularda kalmadı. İki tane var.
Tamam.
Kaç?
İki olsun.
Sonuçta kalmıyor.
Deren desene ben böyle şey.
Hadi. Hadi canım ulan şu korner bir korner kullanacağım.
Böyle bak biraz
Ya Hasan abi kullanamadın gitti ya.
Geç arkaya doğru.
Satranç mı oynuyoruz burada? Hı. Şişir. Oh my god de.
Ya sert şut aga.
Sert tutacaktım da acaba dedim şey mi?
Ben dedim plase vurdum, ben dedim sert şut bilmem.
Ama bir kere attın.
Musiala'yla ekmek gibiydiniz ama.
Ama bir kere attın onu da güzel attın işte.
Ekmek gibi yediniz.
O bir kere olur deme manasına getiriyorum ama ne anlamıyorum.
İndirdim ben topu.
Ya bir kere olur. Görürsün yakında. Güzel.
Sağ sağ sağ.
Nesta oyunu açacak olan isim.
Hoca sikeceksin ya şu adamı kalktırıp kalktırıp durmayın ya.
Yaşar, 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 Yaşar.
Theo Hernandez.
Abi gördüm, atmadı, atmadı.
Tepeden atsana madem. Tophane havalanıyor ya.
İndirdim sana bir tane.
Aga dün egzoza kendim işlem yaptım.
Atsana.
Bekle oğlum bekle ya. Niye atacak amına koyayım ya?
Ah.
Bekleyeceksin ya. Manyak.
İşte manyak. İşte manyak.
Geri zekalı adam önünde dikleme koşan ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Adam dikleme koşuyor adam üstüne ya.
Yarma gibi koşuyor ha.
Geçen maç Yaşar övdük şey yaptık ama patlo demedik yani. Maçta pat demedik ama. Zaten bir kere oynadım. Şimdi bak. Vay.
Acele yapmayın. Acele yaparsan kaybedersiniz. Acele yok. Tam zamanlamayı ayarlayamadım.
Amına koydum.
Ben çekeceğim.
Ben bir daha gelip bir daha koşacağım zannettim, olmadı.
Arkana hemen arkana arkana.
Oğlum versene ya.
Orospu çocuğu ya. Vurmadı hiç.
Ne alacağım oğlum?
Güzel.
Açtım bir daha hemen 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 hemen.
Harcadılar pozisyon. Ne oluyor oğlum içeride?
Amına koydum. Susun oğlum. Sus.
Hahu hahu hahu. Hahu. Hahu başladı bunlar hahu.
Bana bağırıyor diye sakladım. Yırtıyor da ortalığı da. Gireceğim. Ya bir pas.
Yargısız infaz yapın.
Okey. Ben kendim deneyeceğim dedi.
Önüne geçelim.
Şşş, ses çıkarmayın lan.
Dur ya.
Ayhan bağırtıp durma şunları be. Şimdi avucuma tekerin koyun düşüyor.
Gir içeri.
Buyur gel.
Gir içeri. Kalecinin önüne gel.
Kaleci bamaklarını kullanıyor. Ya yarına doğru hadi uzaklaştırıveririz ya. Haftaya da gol atar.
Çarşı da vurdurmazlardı da belki bir şansla bir plase olurdu da.
Kötü geliyor la.
Kapatırız. Sen geç önüne de.
Güzel.
Tutmadı aga.
Of.
Eray. Kendini bozma.
Aga nasıl bozma ya? Görme ama. Aç orta aç. Ortada kimi gördüm ha?
Aga o taş dibin ne yapayım?
Yürü kardeşim yürü. At artık onu ya.
Aman be.
Wow.
Sen kaleci. Bu köşeden yiyor ya.
Açtım bıraktım sana. Geçmişime geleceğim oynayacağım. Başım ya.
Bak top bak top bak.
MasterChef Türkiye 2021.
Senin iki tane mi kaçtı abi?
Ay senin de böyle.
Benim peşimde oğlum. Manyak şaşırma.
E hadi. E hadi.
Koştu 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 koştu. Koş.
Tutamadı işte adamın ayağı. Ayağından kaçtı.
Ha onun ayağını siker.
Bir bekle abi kardeşim. Niye bekliyorsun? Ahmet niye gidiyorsun lan oraya?
Oğlum adamı koşturdum, devam etsene sen koşturma.
Offside Offside
Bu da böyle ince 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 gidecekti.
Bir kere offside. Ben de girdim dedim herhalde sert şut vuracak bu.
Yok yok. Vururum denerdim de pasta oynayayım dedim. Cebime oluyordur ama.
Yok yok yok.
Ya çok güzel ya.
Oğlum bir geçmezseydi aga olacaktı da.
Arada yalvarıyorum ne olur yalvarıyorum arada normal pasa basıyorum.
Allah'ım yarabbim pasa basma harbiden ya.
Ben bile full ara pas spamlayan birisiyim. Ben de normalde pasa basıyorum.
Aman be. O da yaptırdık valla. Böyle. <laughs> Ben yiyecek artık yani ama. Da bizi yatırdı valla.
Annemden öpücüklerim geliyor bak şimdi Yaşar. Beni şaşırtıyorsun. Sana söylemeyeceğim.
Bizim Mbappe yerlerde sürülenip duruyor.
Orospu çocuk bir kere de faul verse zaten.
İkinci yarı söylemeyeceğim.
<laughs> Evet, inandırıcı gelmedi.
Nereye geliyor?
Allah'ım yarabbim aga şuna bak. Rezilliğin daliskası.
Ya gol bak 170
Easy. Kaç? <laughs>
171.
oğlum.
Sen kaç tane gol attın?
Oy!
Ben gol atmam.
Eray golden götünü sikerim dedi. <laughs> Attım bütün goller Eray götüne girsin dedi.
Hayır.
Adeta değil mi?
Oy.
Amına koyayım iki şutumuz var, ikisi gol amına koyayım ya. Adamların altı şutu var kaleye.
10 numara hayır. Hemen götüne iki golü çat çat girsin diye. <laughs>
Laflarına dikkat et. Amına koyayım senin bak. Burada gerileriz ben burada heyecanla var.
Eray bu adam malını biliyor ha, haberin olsun.
<laughs>
Lan ya şey, bu akşam
Kendine bozmayın ya.
kendini hiçbir zaman için bozmayacaksın öyle.
Aynen.
Bak 2-1 öne geçtiniz işte.
Telefonu tutuyor.
Söylemeyecektim söveceğim.
<laughs> Şöyle şöyle. Eray tutarlılık seviyesi.
Ya bir kere daha geldi. Takım çok güzel hata odaklanıyor da topu alıp çok kaçırıyorlar ya.
He. He. Tamam. Tamam. Bende.
Sövmeyeceğim. Hadi sövmeyeceğim. Heyecan yapma.
Ah Mbappe.
Amına koydum benim adam niye oraya gidiyor?
Oğlum bir geçelim.
Abo.
Aga bana atma o kadar.
Stephen Hawking diyorum başka bir şey. Kaçtı lan.
Yani gitti.
Ya iki kere şöyle oldu ya. İki kere şöyle oldu.
İnternet mi gitti?
Gol kaçtı.
Abim arkadan geliyor.
Ay.
Açtı lan.
Kavun gibi böyle.
Hemen açtım kaleciyi.
Amına koyayım iki kere şöyle oldu top ya.
Aga içe kaçıyorum ben.
Ya gir içe mi giriyorsun dışa mı gidiyorsun ne yaparsan yap ya.
Ya bir şansımız daha var.
Gol gitti amına koyayım.
Amına koy öldürecek
Aman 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 aman.
Gol
Tamam.
Gidiyor şuraya
Daha ayakta
Gol kaçtı oğlum, gol kaçtı.
Oğlum adamlar skuterla sobelemece oynuyor ha. Ayıp oğlum. Ayıp oğlum. Adam skuterla sobelemece oynuyor. Bir daha gör Totti'yi.
Yaşa sen yaşa.
E Hasan.
Yaşa. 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 Yaşar biz. Sen biz.
Yatı veriyor hemen, yatı veriyor amına koydum kalecisi.
Yata yata canım çıkıp
Amına koydum. Kalenin içine açtı sövüp.
Asla gol atacaksınız.
Kalenin içine attı amına koydum be.
Bir şey geldi. Ben de dedim olmadı.
Gol.
Yetişirsin yetişirsin. Adamsın değilsin. Ve kaleci onu yedim tamam zaten.
Ay onun.
Oğlum böyle tarih pozisyon yaşandı.
Şuna bak ya bak. Şuna bak kafa vuruyor. 90 derece sandım.
Kaleci az da kendi kalesine atıyor da.
Bak Diyan abi iki oldu götünüz olur.
<laughs> Götümüzü kurtarıyor. Sıçacağız şimdi. Dona dolduracağız. Ay bizim ikinci yarı defans boyun veriyor. Ne yapıyor? Bilemedik.
Sen vurma dedim sana.
Nasıl bu ama? Ha, bu anladım ben.
Geç be gülüm be. Yukarı gel Hasan.
Onu nasıl anladın?
Abi 10 falan anladım ben. Baba. Bir tane baba.
Kapat deme.
Oğlum ya niye beri geliyorsun? Ben seni daha belanı versin ya öyle gerizekalı.
Ulan. Hasan.
Oğlum hangi adam boşsa onu at Yaşar. Yarak var önümüzde zaten görüyorsun. Hasan abi ya. Bir de gelmiş de atacak.
Lan bu nasıl ayağa pas atıyor oğlum bu adamı senin Totti?
Ara pası sen pası çekiversen değil mi?
Tamam çekiyorum işte atmıyor. Ya oğlum öne geçti. İkidir aynı pozisyonda sıçıyoruz. Yani sağa çekip vuracağım ya.
Bu da kafayı yemiş ya.
Sevmesin. Ahmet mi oğlum sen? Bir tane kom da geçsin kafanın ağrısı. Yaşar. Kafan ağrısı gelme abi bir daha çıkma tamam mı?
Kim dağıttı?
Dur sayı değişikliği şey bir dakika şu şurada olsun.
Oğlum Eray gibi kara düzen yapacağım bu işi.
Niye
Adam vallahi kara şuna bak bak.
Ben abi bir kere daha gol atamam.
Bakıyor adam 79'a düşüyor.
Aga bir kere daha gol atmamız lazım.
Hemen yerini değiştiriyor. Bir kere daha atacağız biz. Bekle sen atacağız,
Abi ne olur ne olmaz
Kara düzen aga, kara düzen.
atacağız.
yanacaksın o kaleye aga. Vallahi yanacaksın.
Atacağız, atacağız.
Kara düzen.
Neler atacağız amına.
Her şeyi çözüyorum.
Sikecekler bizi.
Kurban olayım.
3'ün biri olacak bu da.
Ya amına koydum Yaşar. En boş olana attı ya. Top göre göre onu mu görüyorum?
Tamam gülüm atarız ya, atarız ya, tamam.
1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 5 oldu amına.
Atarız, atarız ya, sen rahatta kal. Oo, 10 bile, 10 bile atarız. 10 bile atarız biz. Oo.
Koştu.
10 bile atarız biz. Hadi yukarı. Aman herifle öpüştüler be.
Oh my god. Is Cristiano Ronaldo.
Aman be. Hadi Ronaldo oldu.
Is Cristiano. Yok falan kardeş.
Güzel gördüm.
Öldür onu.
Hı?
Öldür onu.
Bu ya.
Öldür.
Hastanelik mi olay bu?
Sövmeyeceksin öyle değil mi?
Sövmeyecek.
Gol sevinci izlerseniz gol sevinci izlemeye maruz
Kime sövecek? Kendine mi sövecek?
Evet.
kalırsınız.
Bak türkü söylüyorlar.
Adamlara da söylüyorum.
Bak ben söylüyorum.
Kendime de söylüyorum.
Bana gol sevinci izletirseniz gol sevinci izlemeye maruz kalırsınız.
Yaşar'a da söylüyorum. Ulan ne zaman gol sevinci izledik Hasan abi?
Bile size.
Bak bir kere izledim.
Az önce.
Tamam bir kere de izleyeceğiz. <laughs>
Ya
İyi gol attı bir de atamayan mı?
bu attığım goller Eray'ın götünde patlasın dedi ya. Adeta. Rakibini toz duman etti.
Gör Allah'ım.
Gördüm aga alan.
Amına koydum.
Hı hı. Ay ay.
Gel abi koş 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 koş.
Kimi koşturan be?
Koş çabuk.
Oğlum heyecan yok. Heyecan yapma abi. Hasan toptan kaçıyorsun galiba.
Sen.
Saka Saka Saka. Engul Engul'u Saka.
Aman be.
Aman. Yedim zannettim.
Vallahi yedik zannettim ben de.
Oğlum niye böyle oluyor bunlar ya?
Engulu Engulu Kante.
Ben bu kadar gelince niye gol atamıyorum?
Levay şaka yapacağım şimdi.
Engul Engul'u Saka.
2-2. Maç heyecana bindi. Tam ben böyle dediğim dakikalarda gol yeriz. Ya da gol atarız. Galiba atacağız.
Amına koyayım ya. Amına Yaşar topu almasaydın daha iyiydi bence.
Tut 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 tut.
Topu.
Eh be oğlum be. Eh be oğlum be. Biz böyle oynadık mı tamam zaten.
Ha basmam lazım.
Atarız biz 10 bile atarız.
Şimdi gene bak böyle de gene sen pas atacaksın gol atacaksın.
Kara düzen her şeyin çözümü değil mi sana?
10 bile atarız biz böyle oynadık mı?
Boşa gitti.
Oo.
Abi kara düzen her şeyin çözümü değil mi?
Boşa nasıl gidiyorsun oğlum sen ama?
Beke git bakamaz da. Hemen döşe döşe zorlama.
Önceden bastım ben.
Ben abi koş be.
Başkasına çeviremem mi? Uzaklaşıyorduk.
Uzaklaştırdım mı?
Olmaz mı ya? Ver Allah.
Anam içerisi bomboş. İçerisi bomboş. Çok büyük sıkıntıdayız.
Okey okey.
Çok büyük sıkıntıdayız.
At Allah.
Oo.
Öküzü arkadan vuracaktı ya.
Ters sikene bak.
Yaşar bekle amına kodum bekle ya.
Yok geri çeksene Coşkun.
Joskop.
Coşku. Lan coşku. Coşku. Gerçekten sen dalga geçmem, yanlış anlama.
Hasan taktiksel oynuyor.
Yemişim taktiğini ya.
Atsana be gülüm be. Mor pas atıyoruz sanki amcıga.
Vur.
Aman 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 aman.
Kırmızı odaya gelince vallahi gol atamam ya.
Hocam hataya yer yok derken.
Amına kodum.
Kaleci son anda.
Emre'ye iki parmak.
Gel abi çok bekliyorsun ama aga ya.
Tamam atmıyor amına koyayım gitmesi.
Ama bu da defans aga çok bekliyor vallahi yiyeceğiz şimdi. Götümüz başımız dağılıyor iyice.
Çok çok atıyor da defansa. Ondan oyun momentum bir verdi baksana. Bak amına kodum uzaklaştıra basıyorsun gene şey atıyor normal. Ah aman.
Hayır ya offside.
Hadi olsan. <laughs>
Zaten ben de yanlış yere pas atıyorum.
Beste temiz diyor. Yapıyor adam.
Aga senden bir daha bir şey isteyeyim mi? Vereyim mi küskü atak?
Ya, bak şimdi yeriz.
Ataka atala karşılık verirler.
Hadi Hasan.
Amına.
Neymar yaptın?
Bak bir kornerimiz var.
Son dakika, son dakika.
Son
Bunu değerlendirmemiz lazım yoksa uzatmaya gider.
Korner.
O kaleci de burada. Yarın abi verdim aga. Arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya, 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 arkaya.
Nereye attın be?
Al.
Tipi.
Bitmese var ya gol yiyeceğiz. <laughs>
Görüşürüz videoda.
Ama o son şey oluyor zaten.
Ha, amına şut çıkıyor mu?
Maçın ısıtır ya oynamışım hoca.
Maşallah Yaşar ya.
Ben bir şutla bir defans arasına gidip gelmişim. Bir de duramıyor.
Uzatmalardayız.
114 var.
Bak korner şutumuz var. Arkası kale bulmuş ikimizin de.
Scores are level. We will go into extra time.
İki asisti ben yapmışım öyle. Anahtar pas. Anahtar pas ne oluyor? Kilit. Aa.
Kilidi açıyor. Ay.
<laughs> Yarın abi.
Attığım bu goller Eray'ın kilidini açsın dedi Yaşar.
Iniesta'yı değiştirdim aga.
Hadi bir maç daha akarım.
Kimi koydun?
Harbi.
Bir maç daha akarım.
İyi.
13.
Şarjın kaç?
Senin 13.
Substitutions taking place.
Allah belanı vermesin.
Attığım goller ya sikeyim seni Eray.
Sor.
Şunu ataktan çek de.
<laughs>
Hacı'yı tutacağız bak. Şey pembe pembe çıktı altta. Ah dedim Hacı'yı tuttuk. Bizim çünkü adamlar yaldır yaldır gidiyor vallahi ata. İki tarafta çekti aynı anda taktik.
Ya iki.
Hasan taktiksel oynadı. Hasan taktiksel oynadı buraya.
Ya lütfen Yaşar bak. Kazanalım ya.
Hasan ileri hemen hızlı.
Buna kodum.
Neymar Junior'ı body at. Ya aga ne yapıyorsun ya?
Oğlum bir şeye geçiyorsun, bir ara pasa geçiyorsun, normal pasa geçiyorsun. Bir karar vereydin orada olacaktı.
Böyle.
Hadi attık.
Adeta götten dedik.
Amına koyayım ya. Kandil gazı gibi dikiliyor bizimki de amına koyayım.
Gel abi Neymar şöyle bir hadi.
Yakup araya giriyor. Amına koyayım.
Alexander.
Alexander Zinchenko.
Messi.
Ortaya.
Messi yediler arada vallahi.
Ama pas vermedim, pas verdim.
Om om. Kaleci tutamayınca gol dedi.
Kaleye gitse goldü bence. Biz ne düşünüyorsun?
Ben de.
Adeta götten.
Sen öyle düşün.
Bak bu hep penaltılara kalacak.
Sen deme. Sen deme öyle.
Ama ben bırakmayacağım maalesef.
Sen kalacak mı bırakmayacak mısın? Bir karar ver bence. Çok güzel geçti de öteki şey olmadı.
Bizim Emir Salah da ben birine çarpmış. 3 milyar göte kaçırdı.
Aa!
Ya biz bitirmezsek.
Normal pas atınca rakip takım tutuyor. Hızlı pas atayım dedim.
Dur
İyi düşündüm de.
Tekrar görecektim de adam önünü tıkadı.
Allah'ını görsen.
Maalesef pas.
Sikerim taktiğini Yaşar senin ya. Bu saatte sonra taktikle mi oynayacaksın?
Ayağını sırlara koştu.
2-2.
Bam bam yap.
Devam ediyor maç.
Ya neden ben bağlıyorum?
Bak bak bak. Her yerde varım abi. Her yerde varım.
Sen oraya gitmişsin.
Az da fulleyeceğim ya.
Kaç kaç yeni kaç?
1200 abi.
1105.
Ben 5 mi?
Ben 200 demedim mi? 300.
1105'te bir güneş doğdu. Ne istiyorsun evet?
Adı Eren Hoca yedi.
Hoca be. Yaşar bu attım golü adeta evet tak tak tak. <laughs>
<laughs>
Ulan Yaşar hayatım boyunca unutmayacağım.
Gel abi.
Aga bak hadi.
İnanılmaz ya.
Hadi aga son bir atak bak lütfen kırma beni.
Kırma beni. Öyle atarsan adam nasıl dokunsun ha? Bak güzel öldüm şey. Ah.
Dur uzaklaştır ama biraz ya.
Bir daha şöyle bir şey de yok. Adam toplanmadı daha.
Uzaklaştır uzaklaştır. Pas demedim amına koydum. Uzaklaştır dedim ya.
Aldım onu. Gördüm. Heung-min
Siktir amına.
Homie.
Atar onu. Hadi içerideyiz.
Geç atağa. Adeta.
Hadi be amına. Gelişine.
Allah belanı versin be.
Abo. Maç penalty.
Bırakmayacağına göre maçı.
Aa Hernandez ne yapıyorsun? Sung Zong.
Orada masası.
Ya biz bırakmasak penaltıları.
Seni aldı diye bıraktık.
Sen de ilk top.
Ya biz bırakmasak penaltıları.
Ya bunu atak mı oynuyorlar?
Atak oynuyor oğlum.
<laughs>
Yaşar diyor ki atak oynadığımız her dakika Eray'ın götünü.
Aha. Anasından bu gibi açtım.
Ana.
Lan kaleci. Kaleci bir an
Cenab koştur bir şey de koştur çabuk.
Kaleci bir an tepki vermeyecek zannettim. Koştur.
Hadi.
Hadi Hernandez. Ah gülüm ah. At nalı gibi koşuyor da herif.
Allah be. Cenab.
Daha riske girmem ben burada.
Ben çalım atacaksın ne düşünmüştüm.
He, çalım at da son dakika. Hacı'yı tuttursun la.
Ananı s**.
Hasan sendeyiz.
Hadi Yaşar. Ananı s**.
Hadi dakika 120.
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Topu tutarsak ne güzel. Tamam bitti.
Ah.
Penaltılara gitti amına koyayım.
Oy penaltiler.
Oğlum benim şey düşmüş amına koyayım. 154'e düşmüş.
1071 yapamadım bir türlü.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Aa, 71 kim? Sen mi? Sen mi?
Oğlum 1071'de ne oldu?
Balalı. Balalı güç savaşı.
He, aferin.
Avrupa
Olabilir. Avrupa'ya mı?
Bana taktik versene.
Anadolu Anadolu.
Ya sikerim kaçtığını bekliyorum. Parmağım burada görüyorsunuz değil mi?
Oo benim verdiniz.
Aa benden mi?
Hadi ya bakalım.
Ulan ne var anladı bir taktik.
Evet. Evet.
Ortaya atmasa hiçbir şey bilmiyorum.
Beni plan.
Ya.
Tam diyecektim bak.
Ça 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 ça.
Beni. Aga bak diyecektim ki. Beni bilen hiç bak ya.
Ya Eray'ın kaçırdığı aklım götüne girsin adamın. Ha siz birbirinize atın.
Hocam seni domalttım ya ben.
Orta. Ya
Eray tuttuğu her gol Hasan'ın götüne girsin.
Ya vur amına koyayım. Dur abi.
Gel abi sola at aga.
Ben demedim mi aga?
Vallahi vallahi araya çektim.
Aga sana dedim ama.
Amına koydum kaleci atlamadı. Vallahi araya çektim. Yemin olsun araya çektim.
Benim taktik vardı.
Benim de aga dalan taktiği var.
Aman abi sen taktik olsun olacak. Hadi yediniz bunu da geçti olsun.
Helal lan sana.
Allah abi diyor ne yapıyorsun ya? Şimdi hocam da bir daha ben sıkı atam okul.
Ülkücüyüz biz.
Subhanallah.
Subhanallah diyor, subhanallah.
Oğlum ben tutuyor musun? Allah'ım ya Rabbim.
Hocam elinden mi yapıyorsun?
Eray, Eray Erol götüne girsin.
Tövbe de. Yerine bak. Tutamadıysan bok gibi zaten direkt.
Döşedim ben.
Sıçtık.
Helal lan sana.
Aga bir tane de tut ya.
Amcık sen de aynısını yaptın ya.
Boşuna çabalamışsınız yani.
Öpüşüyorlar, koklaşıyorlar.
Adamlar öpüşüyorlar ya.
Evet, ama ortalığı LGBT yapmadı la. Amına koyarsın taklidini.
Bak ben şey 1123 geri zekalı 1071 değil.
1123 mi?
He.